Çocuklar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba.
Ne yapacağız anneciğim biz bugün?
Pamuk yiyeceğiz.
Pamuk ne şekli o peki o?
Yani bir şey.
Ne hayatım?
Bunun aslında yosun yaşıyor ama biz şimdi boyaya kullanacağız.
Evet. O bildiğimiz pamuk. Her zaman kullandığımız pamuk. Ama biz onu bugün farklı bir amaçla kullanacağız, değil mi?
Evet.
Ne yaptık biz ondan? Tırtıl yaptık.
Evet.
Tırtılın her halkasını İdil bize farklı renklerde boyayacak.
Anne bak bunu yapıştırdık kağıttı.
Bakalım bir şöyle biz de. Evet, gözlerini ağzını kartondan yaptık. Vücudunu neyden yaptık?
Anne karton değil.
Ne?
Karton değil anne. Karton değil.
Kartondan yaptık anneciğim.
Tamam.
Karton aşkım. Kartondan kestik bunları. Vücudunu da pamuktan yaptık. Ayaklarını da tahta kalemiyle çizdik. Renkli boyalarımızı hazırladık gıda boyalarıyla.
Bu ayı mı?
İstersen arı olur, sen bilirsin adı. Ama o bir
Anne kulaklarından anladım.
arı değil, o bir tırtıl. Değil mi hayatım? Anlaştık mı? Şimdi hangi boyayla başlamak istersin? Kırmızıyla mı? Sıkıyoruz, çekiyoruz. Kaldır bakalım, oldu mu? Kaldır bakalım anneciğim. Aa, oldu. <gasps> Oo, ne güzel boyadın. Harika oldu anneciğim. Hadi şimdi bir daha yap. Bir daha yap aynısını.
Neden geliyor anne?
<laughs> Sen çekiyorsun anne. Dur şöyle. Bir daha aynısından alalım. Hı. Şimdi böyle gezdirerek bak böyle. Hop.
Boyuyoruz. Şey oldu.
Oho, çok güzel oldu. Kırmızı.
Köpük mü geldi?
<laughs> Bir daha yap. Aynı yere yine. Tamamı boyansın, olur mu?
Ha geldi.
Harika. Yine yap bakalım. Gezdirerek yap, benim yaptığım gibi. Harika. Çok güzel oldu bence. Sence güzel oldu mu?
Evet, çilek gibi yapayım mı?
Hı?
Çilek gibi yapayım mı?
Bence o yeterli. Şimdi başka bir rengi boyayalım.
Şimdi biraz
Dur bir dakika, şunu boşaltalım. Bence dur ben bir karıştırayım şunu.
pin.
Pink yapabilirsin, evet. Hangisini boyayacaksın şimdi? Yanındakini mi boyadın?
Evet.
<laughs>
Çok komik oldu.
Çok komik oluyor anneciğim. Bir daha yap bakalım, bir daha. Çektin mi?
Evet.
Sal bakalım yine boyayı. Oo.
Ama bu boya değil ki. Bu boya değil şu.
Ama biz ona boya kattık. Onu boya olarak kullanıyoruz şu an, değil mi hayatım? Bir daha.
Çıkmıyor.
Boş olan yerlerine doğru sık, tamam mı? Aynı yere sıkma. Tamam mı anneciğim? Bakalım görelim. Bak şuralara. Şöyle biraz yukarıdan yaparsan. Harika oldu.
Anne şunlar da birazcık.
Olsun, olabilir. Olabilir annem. Şimdi başka bir renk yapalım. Bence sarı yapalım.
Anne ama birazcık daha almalıyım. Çünkü boyayı boşver.
Tamam, oralarına da sık madem. Harika.
Çok güzel. Ben bir boya oldum.
Çok sanatsal bir çalışma oluyor bence.
Şöyle biraz.
Harika oldu. Tamam, şimdi onu bırak hadi sarıya geçelim. Sonra oralarını yine tamamlarız, olur mu? Şimdi onu bırak, bırak içine onu. Heh, sarıdakini alabilirsin. Çek anneciğim, aferin. Hangisini? Sonrakini mi boyayacaksın?
Ay düştü.
<laughs> Biraz yukarıdan sıkıyoruz. Evet, harika.
Birazcık.
Harika. Bir daha.
Anne
Boş olan yerlerine doğru, değil mi anneciğim?
biz trene biniyorduk. Atmıyor.
Evet, trene benziyor tırtıl, değil mi anne?
Evet. Sıtı değil ki bu boya.
Hı hı. Hayır, tırtılı boyuyoruz. Tırtılı boyalarla boyuyoruz. Değil mi anneciğim?
Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım.
Çektik ve boş olan yerlerine doğru gezdirerek sıkıyoruz.
Yeter bu kadar.
Bence de yeterli. Şimdi hangisinde sıra?
Evet.
Ay düştü. Bence şimdi başını boya İdil. Hangi renk boyamak istersin başını? Başı neresi tırtılı? Kahverengi mi? Tamam. Başı anneciğim, başı burası. Bak. Dur annem dur. Bak buraya. Heh. Hoppa.
<laughs>
<laughs> Kafasını İdil hangi renkle boyadı?
Kahve.
Kahverengi.
Kahve de diyebiliriz ama.
Evet. Kahverengi. Evet, harika oluyor anneciğim. Şimdi bir daha alıyoruz boş olan yerlerini. Bir kere daha boyadık mı? Bence yeterli. Sence? Yeter mi?
Evet.
Benim kızım hiç taşırmadan boyuyor. Çok güzel. Harika.
Hop.
Hoppa.
Yeterli.
Çok güzel oldu.
Şuraya yayını da boyayalım.
Tamam. Hop hop hop.
Hadi.
Aldık.
Evet, harika oldu.
Dedik ki bu arada.
<laughs> Hangi renk kaldı şimdi yapmadığımız?
Şurasını da yapayım.
Hangisi kaldı? Tamam, o yeterli bence artık. Bir renk kaldı yapmadığımız, o hangisiydi? Hı, o rengin adı ne? O değil, o değil anneciğim. Önündekilerde hangisi yok? Bak bakalım. Evet. Ne renk o? Yani
Green.
green. Evet.
Doğru.
Şimdi evet, onu boya bakalım. Oo, ne güzel oldu İdil.
Şimdi bu.
Rengarenk bir tırtılımız oluyor değil mi annem?
Yani sanki dedemin bahçesi gibi oldu.
Dedenlerin bahçesine benzedi. Evet, yeşil yeşil ne güzel. Bak, hızlı hızlı yapmaya başladın artık, iyice öğrendin.
Evet. Gelmedi buraya.
Yap bakalım. Aferin, harika.
Az kaldı.
Az kaldı. Sık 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 sık.
Kahverengiyi de boyayayım.
Buralarını da evet. Hadi şimdi sonuncusunu da yapalım İdil bir renk. Kalan yerlerini sonra seninle yaparız yine, olur mu?
Tamam.
Sonuncusunu ne renk boyamak istersin? Bence onu da yeşil boyayabilirsin. En arkada ya. Ne dersin?
Anne bir tane yeşil boyadık.
Tamam, biri de aynı renk olacak. Bence en arkadakini de yeşil yapalım.
Anne bence.
Ya da kırmızı da olabilir. Sen seç. Kırmızı mı? Tamam. Hadi kırmızı yap o zaman. Hızlı hızlı yapabilir misin? Çabuk çabuk yapabilir misin? Ne kadar hızlı yapıyorsun? Bana bir gösterir misin? Bakayım. <gasps> Oo, çok hızlı oldu. Hadi bir daha, bir daha. Hızlı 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 hızlı. Bakalım ne kadar hızlı yapabiliyorsun. Harika. Çok güzel. Bir kere daha. Süpersin. Çok güzel. Eğlenceli mi sence? Eğlendin mi?
Evet.
Başka çeşitler de yaparız bundan. Çiçek yaparız. Başka şeyler yaparız. İster misin başka zaman?
Evet.
Tamam. Bitti mi? Bakabilir miyim bir tırtılına?
Bitiyor. Bitiyor anne.
Bir bakayım, bir bakayım. Bir bakayım, bakayım.
Bitiyor anne, bitiyor.
Bitiyor mu? Oo.
Şu yerinden.
Şuralarını da yap. Harika.
De olmadı sıkın.
Bakayım. İdil çok güzel oldu.
Çek bakayım elini bir göreyim.
Yeni şey.
Çek elini annem. Harika oldu ya. Bayıldım. Senin de hoşuna gitti mi?
Evet.
Bence arkadaşların da yapsın. Sence yapsınlar mı?
Hayır.
Neden?
Yapmasınlar.
Neden? <laughs>
Onlarda gıda boyası yoktur.
Vardır, olmaz mı? Seni şakacı.
<laughs> Yapsınlar.
Yapsınlar değil mi anneciğim? Tabii ki yapsınlar. Onlar da anneleriyle babalarıyla beraber yapabilirler.
Ya annesi, ya babası, ya anneannesi, ya dedesi, ya babaannesi,
Evet. Evet, herkesle yapabilirler anneciğim. Hadi bize bir öpücük yap.
ya anca büyük varsa onu yapabilir.
Evet, hangi büyük olursa yapabilirler. Hadi bir öpücük yap onlara o zaman. Bir hoşça kal de.
Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.